Adet sancısı normal midir yoksa her ay ölüyormuşum gibi hissetmem mi lazım?
Ufak bir ağrı şeklinde belki olabilir. O da salgılanan prostasiklinlerden kaynaklanıyor. Oradaki bazı hücrelerden, maddeden kaynaklanıyor ve ağrı kesiciler de zaten onun salınımını azaltmaya yarayan şeyler. O nedenle adet ağrısını az bir miktar normal kabul edebiliriz. Ama adet normalde fazla miktarda kanama olmadan, fazla miktarda ağrı olmadan yaşanan siklik bir durumdur. Bunun dışındaki durumlarda mutlaka doktora gidilmesi gerekir. Çünkü altında bir kitle olabilir, bir kist olabilir, bir iltihap olabilir. Bunların hepsinin dışlanması gerekiyor ki ondan sonra buna basit bir adet ağrısı diyelim. Basit adet ağrısı için basitten kademe kademe yükselerek bazı ağrı kesiciler verebiliyoruz. Ama daha çok da yoga, pilates, spor öneriyoruz. Çünkü kasları gevşetmek de gerçekten adet ağrılarını azaltmaya yarıyor. Bitkisel şeyler de işe yarıyor. Mesela papatya, rezene, melisa, yasemin çayları olabilir. Nane çayı eskiden çok kullanılırmış adet ağrıları için ya da nane koklamak, aromaterapiler işe yarayabilir diyebiliriz. Ama bunlar tabii eskide kalmış geleneksel yöntemler. Sıcak tutmak da işe yarayabilir. Hani ağrıyan yere sıcak tatbiki oradaki kasları rahatlatarak, gevşeterek biraz işe yarar. Dinlenmek de çok faydalı. Bazı şeyleri yemek kötü olabilir. Toksik maddelerden, özellikle paketli gıdalardan uzak durmak lazım. Sigara, alkol gibi ve kızartma gibi ağır gıdalar yerine sebze yemekleri, beyaz et, bol su, bunlar tabii ki adet sancılarına da iyi gelebilecek şeylerdir.